Merhaba arkadaşlar, ben Yücel Solak. Nereye gidiyorum.com için hazırlamış olduğumuz videoların 46.sındayız. Geçen dersimizde admin yönetiminde kullanıcı arama, bulma ve silme işlemlerini yapmıştık. Bu dersimizde kullanıcı düzenleme yapacağımızı söylemiştik. Admin yönetimine geliyorum, tekrar açıyorum. Şimdi yapacağım şey şu düzenle butonuna link vereceğim ve bir kullanıcı düzenle sayfası açacağım burada. Add new item diyorum. Kullanıcı düzenle. Select Master Page dedim. Master Page'den seçeceğim. OK dedim ve bir sayfam açıldı. Şimdi burada benim yapmak istediğim şey ne? Burada hangi kullanıcıya tıklarsam o kullanıcının ID'sini getirecek kullanıcı düzenle sayfasına ve o ID'ye ait verileri dizecek. Ancak şimdi şöyle bir şey var. Veri tabanına kaydettiğimiz kullanıcılarda hatırlıyorsanız il ID ve ilçe ID vardı. İlk başta biz onları rastgele girmiştik. Design demeyelim, bir edit top diyelim. Hiç kullanıcımız kalmamış tabii, silmişiz hepsini. Grup ID, il ID'sini 1, ilçe ID'sini 1 girmiştik mesela. Bir tane şu an kullanıcı girelim buraya. Grubumuz kaç olsun? Yönetici olsun, 6 diyelim. İl ID 1, ilçe ID 1 olsun. Kullanıcı adı Metropol, şifre 123, Yücel Solak. Diğerlerini doldurmuyorum, boş kalsın şimdi. Ama dolduralım da düzenleme yapacağız, onu görebilelim. Tabii kapatıp baştan açmam lazım bunu. Pardon. Şimdi geliyorum mail kısmına. yücel_solak@hotmail.com dedim. Yan tarafa geçelim. Bunları rastgele dolduruyorum. Engel kısmı zaten kendisi gelecekti. Bunu kapattım. Evet, şimdi bizim iller tablosuna ve ilçeler tablosuna ihtiyacımız var. Ben normalde Tables'ta sağ tıklayıp yeni bir iller tablosu, yeni bir ilçeler tablosu oluşturabilirim. Ancak şöyle bir sıkıntımız var. Hatta bize mahalle tablosu, semt tablosu lazım. Çünkü şu an internette var olan emlak portallarında biliyorsunuz bütün mahalleyi, semti, sokağı seçebiliyorsunuz. Onlardan daha basit bir site yaparsanız tutulma olasılığınız yok. Onun aynısını yapmasanız da az çok onların işini görecek bir site yapabilmeniz lazım. Yani o nedenle bizim şu an iller, ilçeler, semtler ve mahalleler isimli 4 tane tabloya ihtiyacımız var. Tablo oluşturması sorun değil ama bunları doldurması sorun. Yani şu an Türkiye'de 81 il, yaklaşık 960 tane ilçe olduğunu düşünürseniz Belki tek tek yazmaya kalktığınızda günlerinizi alacaktır. O nedenle hazır bir şekilde bu veri tabanını ya veri tabanı dosyası halinde ya da Excel formatında bulmanız ve bir şekilde buraya aktarmanız lazım. Excel formatında bulduğunuzda bile ID numaralarının uyuşması lazım. Çünkü örneğin Adana'nın il ID'si 1. İlçeler tablosunda da o il ID bölümünde 1'in gözükmesi lazım. Mesela Ceyhan, Seyhan yazarken, Aladağ yazarken yanlarında birlerin olması lazım. Eğer bunlar bile yoksa bunları oluşturmak çok büyük bir zamanınızı alacaktır. O nedenle bunun hazır veri tabanını bulmak çok daha büyük bir avantaj. Tabi her zaman bulamayabilirsiniz ama örneğin bakın ben şu an bir tane Türkiye isminde bir veri tabanı bulmuşum hazır. İl oluşturmuş, ilçe, mahalle, posta kodu ve semt oluşturmuş. İlin üzerine sağ tıklayıp design diyeyim. İl ID ve il ad demiş. İlçenin üzerine bir bakalım, design diyelim. İlçe ID, il ID demiş. İl ID'yi oradan alacak ve ilçe ad demiş. Mahallede mahalle ID, semt ID, mahalle ad demiş ve posta kodu demiş. Mahalleyi semtle bağlamış, semti ilçeyle bağlamış. Semtte de design diyecektik. Design'ı bir görelim. Semt ID, ilçe ID ve semt adı. Yani ne yapmış? Önce bir il oluşturmuş. Sonra ilçede ile bağlı ilçe oluşturmuş. İlçeye bağlı semt, semte bağlı mahalle oluşturmuş. Hazır bir veri tabanı. Bakın mesela mahallelere edit top 5000 diyorum. 5000 tane hazır bir şekilde girilmiş mahalle gördüğünüz gibi. Hatta çok daha fazlası var. Ben 5000 ayarladığım için 5000'i görebiliyorum sadece. İlçelere bakalım mesela. Bakın il ID 1, ilçe ID 1 ve ilçenin adı. Bu şekilde tüm ilçeler hazır. 960 tane ilçemiz var. Şimdi peki burada şöyle bir sıkıntı çıkacak karşınıza. Mesela ben bunu örneğin şu an buraya almamış olsaydım bunu nasıl alabilirdim? Bu önemli bir bilgi çünkü bazen bunu bilmeyen arkadaşlarımız çok ciddi sıkıntı yaşayabiliyor. Benim web materyallerime ben bunu veri tabanı isminde atmışım. İl, ilçe, mahalle. Şöyle bir dosyam var. Şimdi ben bunu çift tıklayıp çalıştırmak istiyorum. Açamıyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunu ben nasıl açacağım? Bunu açmanın şöyle bir yolu var arkadaşlar. Mesela bu, şunu bir kopyalayalım. İsmine A diyeyim. A isminde bir veri tabanım olsun. Bu veri tabanını açmak için, veri tabanı dosyamı açmam için şöyle bir şey yapıyorum. Database'in üzerine sağ tıklayıp New Database diyorum. Aynı isimde bir veri tabanı oluşturuyorum. A isminde bir veri tabanım geliyor. Buna hiçbir şey yapmıyorum. Veri tabanımı, programı SQL'i kapatıyorum. Ondan sonra bilgisayarım C'ye giriyorum. Program Files, Microsoft SQL Server'a geliyorum. MsSQL 10_50 yazan klasöre giriyorum. Şuna. Bunun içerisinde data klasörünün içerisine giriyorum. Burada veri tabanlarım görünüyor. Yapacağım şey şu iki tane veri tabanını seçip delete tuşuna basarak sil demek. Ancak şu an veri tabanımı SQL'imi kapatmış olmama rağmen silinemiyor diye bir hata mesajı alacağım. Maalesef bunu yapmak için bilgisayarı kapatıp açmanız gerekecek. Bilgisayarı kapayıp açtıktan sonra hiç veri tabanı programını açmadan direkt buraya gelip bu iki dosyayı sileceksiniz. Bunun yerine yenilerini yapıştıracaksınız. Klasörünüzde var olan şunları yapıştıracaksınız. Ondan sonra veri tabanı programını açtığınızda, SQL'i açtığınızda hazır bir şekilde dosya veri tabanınızı göreceksiniz. Bakın ben o sistemde yapmışım. Şu an Türkiye isimli veri tabanım hazır. Ama tabi ayrı bir veri tabanı olmaması lazım. Aynı veri tabanımın içerisinde olması lazım. Bunu yapmam için gene bir iki yöntemim var. Ya ben bunları tek tek açacağım. Edit Top 5000 dedim mesela. Bunları gördüm. Tümünü seçeceğim, kopyala diyeceğim. Öbürküne aynı isimde bir tablo açacağım, yapıştır diyeceğim. Ama hadi burada 90 tane, 100 tane satır var diyelim. Ama semt bölümünde veya mahalle bölümünde belki on binlerce mahalle var. Bunları bu şekilde yapmam da ciddi bir zaman alacaktır. O zaman şöyle bir yöntem takip ediyorum. Sanki internette veri tabanına bir veri tabanına atıyormuşum gibi sağ tıklıyorum. Bakın şu an Ankara Evbul'da böyle bir tablomuz yok henüz. Sağ tıklıyorum Türkiye'nin üzerine. Tasks seçeneğine geldim. Export data diyorum. Verileri gönder. Şöyle bir wizard çıkıyor karşıma, sihirbaz. Next diyorum. Burada local seçili server name olarak. Altta veri tabanı seçili çünkü onun üzerine sağ tıklamıştım. Direkt ileri diyorum değiştirmeden. Bu defa choose a destination diyor. Yani bir hedef seçin. Buraya ben parantez içerisinde local yazıyorum gene. Alt taraftaki oka tıklıyorum. Lokaldekilerim listeleniyor. Ankara Evbul'u seçtim ve next dedim. Copy data from one or more tables diyor. Bir veya birkaç tane tabloyu kopyala diyor. Şimdi benim şu an Ankara Evbul isimli veri tabanımda buradaki tabloların hiçbiri olmadığından dolayı onları orada oluşturmuş olacak. Fakat burada şöyle bir şeye dikkat edin. Eğer tablolarınız varsa aynı isimde ve buradan da oraya kopyalamaya çalışıyorsanız üzerine bir defa kopyaladığında aynı isimleri bir daha oluşturacak. Yani mesela sizin kullanıcılar tablonuz var. İçinde iki tane kullanıcı var. Aynı kullanıcıları alt alta bir daha kopyalayacak. 4 kullanıcınız olacak. Bu da sisteminizi bozacaktır. O nedenle bunu yaparken dikkat edin. O isimde bir tablonuz oluşmasın, olmasın eskiden veri tabanınızda. Next diyorum. Hangilerini atacaksın diyor. Tümünü seçtim ve şurada tümünü şu şekilde seçeyim.
Neyse, bunu engellemiş. Ben daha sonra silerim. En alttakini istemiyorum normalde. Next dedim. Run immediately, çalıştır diyor. Onu dokunmadım. Next diyorum. Ve finish diyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi aktarım işi yapılıyor. Kaçar satır olduğunu gösteriyor bana aktarılacağını. Remaining devam ettiği boyunca sürece aktarım devam edecek. Bu biraz uzun sürebilir çünkü şu an aktarmaya çalıştığımız veri tabanı gerçekten çok dolu bir veri tabanı. Bakın mesela mahalle kısmında 47.658 satır bulunuyor. Evet, belli bir miktar transfer edildi gördüğünüz gibi. 81 il, 960 ilçe, 4600 semt ve 47.658 mahalle. Bu veri tabanını bu şekilde hazırlayıp internette yayınlayan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum şimdiden. Aynısını ben de bu dersi yayınladıktan sonra ekleyeceğim zaten eklenti bölümüne. Oradan indirebilirsiniz. Veri tabanına dosyamızı veri tabanına atarken de aynen bu yöntemi kullanıp sadece hedefteki destination'ın kullanıcı adı şifresini gireceğiz. Evet, success diyor, tamamlandı güvenilir bir şekilde. Close dedim. Bakalım gerçekten atmış mı? Ankara'ya ulaştım, Tables'a geldim, sağ tıklıyorum, refresh, yenile diyorum. Evet, gördüğünüz gibi yeni tablolarım geldi. Tümünü gösteren üzerine sağ tıklayıp sil diyeyim. Buna ihtiyacım yok. Şunun ismini değiştireyim. İller diyeyim. İlçeler diyeyim. Mahalle, semt ve PK diyelim buna da. Posta kodunu normalde ben kullanmayı düşünmüyordum ama burada kullanmış. Bakalım dursun, işimize yararsa gerekirse kullanırız, olmazsa silebiliriz. Şu an bu şekilde tablolarımızı oluşturmuş olduk. Artık kullanıcı tablosundaki illerimizi, ilçelerimizi buradan çekebileceğiz. Şimdi düzenleme işlemime tekrar geri dönmek istiyorum. Evet, öncelikle admin yönetimine geldim. Düzenle butonuna linkimizi verelim. Bu ders belki lüzumsuz uzamış gibi gözükebilir size ama çok faydalı bir bölüm oldu bu veri tabanı aktarma. Çünkü bunu bilmeyen arkadaşlarımız çok ciddi sıkıntı çekiyorlar. A href diyorum. Şu A kapanış tagini sona atalım. Kullanıcı düzenle.aspx soru işareti, şuradan kopyalayıp yapıştıralım, yazmaya uğraşmayalım. Kullanıcı ID'yi buraya yapıştırdım. Kullanıcı ID'yi göndererek kullanıcı düzenle tablosuna gitti. Şimdi, sayfasına gitti. Şimdi kullanıcı düzenle sayfasında çift tıklıyorum. Kod kısmına geldim. Satırlarımı ekleyeyim önce hemen.
Class dosyamı ekliyorum. Evet, şimdi bunu almakta sıra. Önce bir string tanımlıyorum. Kullanıcı ID eşittir request query string ile alıyorum. Evet, şu an kullanıcı ID'mizi aldık. Şimdi bir data row oluşturacağım. Dr kullanıcı diyelim. Eşittir class get data row. Select yıldız from kullanıcı where, ben laptop kullandığımdan dolayı zaman zaman touchpad'e dokunuyor elim. Where kullanıcı ID eşittir artı kullanıcı ID. Yani kullanıcılar tablosundaki kullanıcı ID'si buna eşit olan satırı çek demiş oldum. Buraya getirdim. Şimdi tasarımımıza gelelim. Buraya önce gene tek sütunlu birkaç satırlı bir şey ekleyelim. Belki alt alta bir şey ekleme durumumuz olabilir. Her ihtimale karşı. Evet, buraya şimdi çekmek istediğim verileri çekeceğim. Bakalım nelere ihtiyacımız var bizim. Kullanıcı tablomuzu bir açalım. Design diyorum. Grup lazım. Tabii şöyle bir şey, grup adını da biz çekmemiz gerekebilir ama grup ID ile hallederiz onu. Bakalım. Grup lazım, il ilçe lazım, kullanıcı adı, şifre lazım, ad, soyad, e-mail. Bunların hepsini çekmemiz lazım. Bunları satırlara ekleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 11, 12, 13 tane satırımız olacak. Insert table dedim. 13, hatta 15 diyelim. Gerekirse sileriz. İki sütunumuz olacak. Genişliğimiz 500 piksel olsun. Sola dayalı kalabilir. Hiç ellemeyelim. Evet, bu şekilde tablomuzu oluşturduk. İlk TD'mizin genişliğini %30 yapalım. Evet. Önce neyimiz olsun? Kullanıcı adı. Şifre, ad soyad, görevi, ili, ilçesi. Bunu biraz daha ufaltabiliriz sanırım. Büyük olmuş. Çok fazla geniş olmasına gerek yok. Evet, ili ilçesi dedik. Başka nelerimiz olacak? Mail adresi. Hatta onu daha erken evvela bile koyabilirdik. Şu görevinin altına koyalım.
Mail adresi diyeyim. Mail diyeyim sadece. Mail. E-mail diyelim. Evet. Telefon. Telefon 2. GSM. GSM 2. Fax. Şimdi burada normalde bir de kullanıcılar tablosunda biz hatırlıyorsanız adres eklememiştik. Ama daha sonra ben şunu düşündüm. Emlakçılar üye olduklarında ili ilçenin görünmesinin yanında bir de adreslerinin de görünmesini isteyeceklerdir. O nedenle onları düşünerek buraya bir adres satırı da ekleyelim diye düşündüm. Insert column diyorum. Şuraya adres isminde bir satır ekliyorum. Nvarchar max diyelim. Evet. Tabi edit top dersem adresin burada null olduğunu göreceğim. Şöyle AA diyerek geçelim. Bu arada az önce yapmayı unuttuğumuz bir şey var. Herhangi bir veri tabanından başka bir veri tabanına aktarma yaptığımızda tabloları, bu tabloların design kısmında allow null özelliği sabit kalsa dahi birincil anahtarı kaybolmuş olacaktır ve otomatik artma özelliği kaybolmuş olacaktır. Tek tek bunları getirmemiz gerekiyor geriye. Bunu yapmazsanız bilhassa view oluştururken ya da kayıt işlemleri yaparken çok ciddi sıkıntılar yaşarsınız. Evet, bu işimizi de gerçekleştirmiş olduk. Şimdi burada başka neye ihtiyacımız var? Adres demiştik. Adres. Başka neyimiz vardı bir bakalım. Fax, engel, ad soyad, şifre. Ad soyadı girdik mi? Girdik. Engel diyelim. Engelli olup olmadığını da buradan değiştirebilelim.
Ya da engelliyi ayrı kullanıcı engelleme bölümünde de yapabiliriz. Burada da görünmeyebilir. Neyse, silelim şimdi. Olmasın burada. Evet. 2, 3, 4. İli ilçesini girdik. Ne oldu eksiğimiz? Evet, bu kadar herhalde. Biz biraz fazla satır oluşturmuştuk. Şimdi bu fazlalık satırları silebilirim. Şu iki satırı sileyim. Delete rows diyorum. Şurada kalan satırıma da butonumu ekliyorum. İsmine güncelle diyorum. Burada text box'larımı yerleştireyim. Kopyalayıp yapıştırıyorum şunlara. Görevini drop down liste çekeceğiz. Onun için text box yerleştirmiyorum. İli ve ilçeyi de drop down liste çekeceğiz. Şu en alttaki text box'ı önce şunların isimlerini değiştirelim. Txt kullanıcı adı, txt şifre, txt ad soyad, görevine drop down liste yerleştirelim. Sıradan gidelim. Şuraları da kopyalayıp yapıştırıyorum. DDL görevi, txt email, DDL il, DDL ilçe, txt tel, txt tel 2, txt gsm, txt gsm2, txt fax, txt adres diyorum ve burada adreste bir değişiklik yapıyorum. Text mode kısmında single line yerine multiline diyorum ve genişliğini şöyle normal genişliğini bozmayacak kadar biraz arttırıyorum. Çünkü buraya adres yazacaklar için biraz geniş olması gerekiyor. Bir de ayrıca şifre bölümüne normalde hatırlıyorsanız single line'dan password'u çeviriyordum ama password'u çevirirsem şifreyi göremeyeceğim için güncelleyemem. Güncelleme işleminde istersem şunu yapabilirim. Insert diyorum. Hatta yapsam iyi olur. Şifre 2 diyorum. Şifreyi tekrar girsin isteyeceğim ki hatalı bir giriş yapmasın. Şifreyi bilerek girsin. Şu şekilde tekrar girdirteceğim şifreyi. Evet, şu anda bu kısmımız da hazır. Önce buraya verilerimizi çekeceğiz. Ekranda veriler görünecek. Ondan sonra güncelle butonuna bastığımızda da verilerin değişmesini sağlayacağız. Yalnız dersimiz çok uzadı. Bir dahaki dersimizde buna